Ne haber people? Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle iki bin on dört Mustang V altıyı göstereceğim. Yeni arabam, çok mutluyum.
Hocam şimdi anlat, bu arabanın nesi var?
Şimdi arabamız iki bin on dört V altı bir şekilde geliyor. üç yüz beş beygir, en düşük seviye base model ama abi Mustang yani. Ee, içini gösterelim. Burada ek ekranımız var. Burada müzik, her şeyin falan buradan ayarlanabiliyor. Radyo, kamera, kamera olsaydı kameramız yok. Buradan A C ayarları, hava durumu falan işte ayarlanıyor. Burada bizim eşyalarımız var normal.
Bozuk para falan.
Bozuk para tuttuğumuz yer. Burada bizim otomatik vitesimiz var. Burada uh, traction control, dörtlüler, bagaj. Ondan sonra burada bizim oyun kartımız ve her zaman koku tutuyorum yanımda. Biliyorsunuz ben.
Duş almıyor arkadaş.
Evet. Ondan sonra arkayı gösterelim. İnsan koyuyorsanız arkaya abi, o insandan kesinlikle nefret ediyorsunuz demektir.
Ver, boyları bir altmış beşten fazla olamaz.
bir elli beş diyelim.
Tam bir elli beş.
Yani yer yok arkada, öyle diyeyim. Şimdi isterseniz bir deneme yapalım. Şimdi şurada park edelim de. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi arabanın dışındayız. Arabanın dışını gösterelim. Önde çok güzel bir amblemimiz var. Mustang amblemi. Buradan air filter geliyor abi. Hava buradan giriyor. Bir yerden çıkıyor. Ondan sonra bunun altında bizim altı silindirlik engine'imiz duruyor. Motorumuz duruyor. üç yüz beş beygir yapan anlattığım motor bu. Burada normal ışıklarımız var. Ama Mustang'in ışıkları normal olmuyor o yüzden. Buradan gelelim şuraya. Burada bizim tekerlerimiz duruyor. Mustang'in büyük tekerleri var ve o da bunlardan biri. Kocaman, gördüğünüz gibi. Benim boyum bir seksen yedi. Yanımda böyle gözüküyor. Araba bayağı yüksek duruyor. Hatta bir doksan beş de ben kısalttım biraz kendimi. Tamam ya. Ondan sonra buradan devam edelim. Burada bizim şeylerimiz duruyor. Aynalarımız duruyor. Mankenler arabayla beraber geliyor bunlar. Ek olarak alıyorsun. üç yüz dolar verdim manken. <laughs> Burada da mankenlerimiz duruyor. Bunları ek olarak alıyorsun. üç yüz dolar veriyorsun. Ve arabayı her indiğinde bunlar, şuradan göstereyim. Bagajı açsana. O, o, hood, o hood.
<laughs>
Buradan çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyük yer var burada.
Şu kaplarda ne var görebilir miyiz ya?
Döner var orada da. Her neyse, burada arka L E D ışıklarımız var. Bu ışıklar güzel. Öndekiler biraz çöp ama hadi neyse. Ee, burada güzel Ford logomuz var. Çünkü Ford aslında Mustang'in. Gördüğünüz gibi atımız var. Mustang atı bu. Burada antenamız var ve burada çift egzosumuz var. Bas gaza bir. Güzel araba bence.
Yanda bir manken daha var. Bu müzik falan açıyor kendiliğinden.
Bu, e, bu biraz daha büyük versiyonu mankenin. Bu şey bodyguard olarak da kullanabiliyorsunuz. Arabayla beraber geliyor yani, inanmıyor olabilirsiniz ama yani gidip baksanız Amerika'da böyle bir şey var. Yani arabaları aldığınızda bodyguardlar geliyor sizin yanınıza.
Ya geçen Meksika karteline takıldık mesela, bu bayağı işimize yaradı.
Evet, evet. Arabamız böyle duruyor. Biraz test sürüşe geçelim şimdi. Şimdi e, sürüş deneyişine çıktık.
Arabanın sürüşü çok rahat. Direksiyon çok smooth. Nereye geldik oğlum biz? Biz?
Biz nereye geldik ya?
Oğlum bu hospital area'ydı, siz nereye getirdiniz?
Oğlum bomboş alan lan, gir.
<laughs>
Neredeyiz oğlum biz? Şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum arkadaşlar. Ama araba sürüş için buralara gel... Oğlum nereye geldik? Kesin Illuminati'nin işi bu. Söylüyorum size.
Hocam şimdi bu araba kaç para?
Bu arabanın CarMax'teki yani normal fiyatı mileage ile beraber, çünkü bayağı yüksek mileage'ı var, on beş bin dolardan başlıyor. Ya, e, e, yani o kadar. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum.
Zengin, zenginin gözü kör olsun be.
O dört yüz bin lira.
Arabayı ilk aldığımda çok kirliydi, öyle diyeyim. Kendi detailing'imi yaptım.
Hmm, temiz.
İçi tertemiz yaptım. Şimdi de böyle sürüyoruz. Tek sıkıntı bu arabadaki gazı olabilir. on yedi milde bir galon değil mi? Değil mi arkadaşlar? seventeen miles per gallon on yedi milde bir galona eşit oluyor.
Evet, bir galon benzinle on yedi mil gidiyorsun.
Şimdi bir galon be-, bir galon benzin on yedi mil götürüyor sizi. Şu an kırmızı ışıkta bekliyoruz. Pek bir şey diyemiyorum. <laughs> Neyse şimdi gördüğünüz gibi Amerika'daki yolları göstereyim bu arada size. Şurada karşımızda üniversite var.
Oh no.
Burada hız limitimiz biraz yüksek, o yüzden basabiliyorsun biraz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim çünkü kameramın yeri yok. Beni çeker misin oğlum?
Çekiyor.
Videoyu bitirmeden önce şunu demek istiyorum. Uzun süredir video atmadığım için özür dilerim. Üniversite sınavına çalışıyordum ve işte
Çok iyi geçti. <laughs>
çok güzel üniversite sınavı yüzünden video atamadım ama şimdi üniversite sınavı bitti. Biraz daha fazla videolar gelebilir belki. Söz vermek istemiyorum artık. Ama her neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Sevgi gösterin beyler.
Ve kanalıma yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Siz bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Yeni videoya giriş yapalım.
Ne haber?